Gökbilimdeki diğer pek çok keşif gibi başladı her şey. Ne parlak bir ışıkla ne de gürültülü bir duyuruyla. Aksine silik, sessiz bir pırıltıyla. Uzayın karanlığında o kadar ince, o kadar ürkütücü bir hesapla yapılmış bir hareketti ki, en gelişmiş takip sistemleri bile onu neredeyse kaçıracaktı. İlk başta bir kuyruklu yıldız olduğu düşünüldü, sonra belki bir asteroid. Ancak ne kadar çok incelersek, üç göz atlası üzerine yapıştırmaya çalıştığımız her etikete o kadar meydan okuyordu. Doğal olmak için fazla simetrik, canlı olmak için fazla sessiz ve başıboş sürüklenmek için fazla kontrollüydü. Bilim insanları, yıldızlar arası gizemden kopup gelen, garip dönen o parçayı, Oumuamua'yı hatırladılar. Sistemimizden yıllar önce geçip gitmiş, cevaptan çok soru bırakarak. Ama üç göz atlası bu bambaşka bir şeydi. Daha büyük, daha yavaş, daha zeki. Ve şimdi evrendeki en güçlü gözümüz olan James Webb Uzay Teleskobu sayesinde derin bir rahatsızlık veren bir şeyi doğruladık. Üç göz atlası sadece Oumuamua'ya benzemekle kalmıyor. Çok daha gelişmiş, çok daha tehlikeli ve muhtemelen çok daha bilinçli. Üç göz atlası ilk kez kataloglandığında bunun sıradan bir ziyaretçi olmadığı hemen anlaşıldı. Güneş sistemimiz dışından gelen cisimler genellikle dünyaya bu kadar yakın geçmezler. Çılgın açılarla, öngörülemeyen rotalar üzerinde ışık hızıyla geçip giderler ve sonra karanlıkta sonsuza dek kaybolurlar. Ama üç göz atlası farklı hareket ediyordu. Uzayda fırtına gibi esip geçmiyordu. Adeta süzülüyordu. Yörüngesi ürkütücü derecede pürüzsüzdü, sanki bir pilot tarafından idare ediliyormuş gibi. Rotası, kütle çekimsel verimliliği en üst düzeye çıkaracak şekilde birkaç gezegenimizin yanından süzülmesine olanak tanıyordu, sanki güneş sistemimizi daha gelmeden çok önce haritalamış gibiydi. Sadece bu bile rahatsız ediciydi. Ancak gökbilimciler onun kökenini geriye doğru takip ettiklerinde çok daha rahatsız edici bir şeyi fark ettiler. Üç göz atlasının yolu sadece düşük bir olasılık değildi. Zeki bir müdahale olmaksızın istatistiksel olarak imkansızdı. Başıboş bir gök cismi, enkaz alanlarından, güneş radyasyonu dalgalanmalarından ve gezegensel çarpışma bölgelerinden bu kadar zarif bir şekilde kaçınamazdı. Tıpkı her karesi bir tehdit olan bir satranç tahtasında bir taşın hareket ettiğini izlemek gibiydi.
Ancak o, sanki oyunu bizden daha iyi biliyormuş gibi kusursuzca dans ederek geçiyordu. James Webb tamamen çevrimiçi olduğunda bilim insanları hiç vakit kaybetmeden onu üç göz atlasına çevirdiler. Gördükleri en şüpheci gökbilimcileri bile suskun bıraktı. İlk olarak termal okumalar. Genellikle buz buharlaşırken ve yüzey malzemeleri güneş radyasyonuna tepki verirken rastgele ısı patlamaları yayan kuyruklu yıldızların veya asteroidlerin aksine üç göz atlası tutarlı, ritmik bir ısı yayılımı deseni sergiliyordu. Adeta bir sinyal gibi, kaotik değil, rastgele değil, nabız gibi atan, ölçülü. Webb'in spektrografisi bilinen hiçbir yıldızlar arası cisimde daha önce görülmemiş malzemeler ortaya çıkardı. Yüksek yansıtıcılığa sahip bileşikler, muhtemelen yapay ve içi boş bölümler olduğunu düşündüren yoğun bir iç yapı. Ancak hepsinden daha ürkütücü olanı zayıf, tekrar eden bir anormallikti. Cismin içinden yankılanan, her 147 saniyede bir tekrarlayan, bilinen bir atarca imzasıyla tamamen aynı olan düşük bant genişliğine sahip bir elektromanyetik frekans. Oysa cismin içerinde enerji kaynağı yoktu. Dönen bir çekirdeği, manyetik alanı yoktu. Ya bir şeyi taklit ediyordu ya da iletişim kuruyordu. Bilim insanları bu sinyali Oumuamua'dan gelen verilerle karşılaştırdıklarında dehşet verici bir şey keşfettiler. Tamamen aynı frekans, Oumuamua sistemimizden ayrılmadan hemen önce kuyruğunda bir kez kısaca tespit edilmişti. Yalnızca şimdi o sinyal daha gürdü. Oumuamua, 2017 yılında dünyanın yanından sessizce geçmişti. Kuyruklu yıldız kuyruğu yoktu, belirgin bir itiş kaynağı yoktu ve garip hızlanışı uzmanları şaşırtıyordu. Puro şeklinde ağır çekim bir ok gibi kendi ekseni etrafında dönerek ilerliyordu. Ancak yalnızca kütle çekimiyle açıklanabileceğinden daha hızlı hareket ediyordu. Bazıları bunun uzaylı teknolojisi olduğunu savundu. Diğerleri ise fiziğin bir tesadüfü olduğunu iddia etti. Ancak tartışma hiç bitmedi çünkü cisim onu inceleyemeden ortadan kayboldu. Ama şimdi üç göz atlası menzildeyken Oumuamua'nın gizemi tüm ağırlığıyla geri döndü. Bu yeni cisim ona benzediği için değil, her ölçütte onu geride bıraktığı için. Daha büyük, daha yavaş, daha istikrarlı ve bariz bir şekilde bilinçli. Bazıları Oumuamua'nın bir gözcü olmadığını düşünmeye başladı. Bir sonda, pasif bir keşif cihazıydı. Ama üç göz atlası bu pasif değildi. Bu etkileşimliydi.
Biz onu gözlemlerken o da bizi gözlemliyordu. Bu ikinci aşamaydı, tıpkı bir radar sinyaliyle bir insansız hava aracı arasındaki fark gibi. Ve eğer bu doğruysa kimsenin yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği soruyu sormak zorundayız. Sırada ne var? NASA henüz herhangi bir uzaylı etkinliğini doğrulamış değil. Resmi açıklamalar temkinli, tarafsız ve bilimsel jargonla doluydu. Ancak hükümet protokolleriyle zincirlenmemiş bağımsız araştırmacılar ise korkularını kamuoyuyla paylaştılar. Sızdırılan iç yazışmalarda Avrupa Uzay Ajansı'ndan bir ekip, Üç Göz Atlası'ndan muhtemel bir bilinç motoru olarak bahsetti. Bunun tam olarak ne anlama geldiği belirsiz, ancak Webb'in son görüntüleriyle birleşince bu teori dehşet verici bir şekil alıyor. Üç Göz Atlası'nın içindeki yapısal düzen, beyin dokusu ve kuantum işlemciler gibi karmaşık sistemlerde ortaya çıktığı bilinen öz yinelemeli geometrik fraktallara benziyordu. Sanki bu cisim sadece uzayda hayatta kalmak için değil, aynı zamanda uzayda düşünmek ve daha da rahatsız edici bir şekilde yıldız sistemleri arasında hareket ederken evrimleşmek için inşa edilmişti. Gözlemledikçe daha zeki hale gelen, karşılaştıklarına göre kendi malzemelerini, şekillerini ve davranışlarını adapte eden bir uzay aracı hayal edin. Bizim anladığımız anlamda bir yapay zeka değil, daha ziyade organik, sistemik ve potansiyel olarak duyarlı bir varlık. Şu anda karşı karşıya olduğumuz şey bu olabilir. Sadece bir ziyaretçi değil, aynı zamanda öğrenen bir varlık. Ve eğer bizden öğreniyorsa neye hazırlanıyor? Tam da bilim insanları Üç Göz Atlası'nın gelecekteki yörüngesini haritaladıklarına inandıklarında hassas mutabakatı paramparça eden bir şey oldu. Ani bir yön değişimi. Şili ve Hawaii'deki teleskoplar açık bir gecede kütle çekimi, güneş rüzgarı veya bilinen herhangi bir doğal kuvvetle açıklanamayan, ufak ama yanılgıya yer bırakmayan bir rota değişimi kaydetti. Cisim, öngörülen yörüngesinden hafifçe saparak onu dünyanın yörünge düzlemine daha da yaklaştıran yepyeni bir vektörle hizalandı. Kimilerine göre bu bir aksaklıktı. Ancak derin uzay ağındaki görev analistleri için varılan sonuç daha da kaygı vericiydi. 3I Atlas ya bizim varlığımıza ya da başka bir şeye tepki vermişti. Ancak yönünü öyle bir zamanlama ve ustalıkla değiştirmişti ki bu durum bir karar alındığını düşündürüyordu. İşte bu karar kelimesi NASA, ESA ve dünya genelindeki özel düşünce kuruluşlarında gece geç saatlere kadar süren acil toplantıları tetikleyen şey oldu. Bu rastgele değildi. Adeta cerrahi bir operasyon hassasiyetindeydi.
Ve uzun zamandır korkulan bir olasılığı doğrulamıştı. Eğer Oumuamua pasif bir gözlemci idiyse, 3I/ATLAS aktif olarak izliyor ve belki de manevra yapıyordu. Kamu kurumları sessizliğini korurken bağımsız veri bilimciler ve kriptograflardan oluşan bir grup, 3I Atlas'tan gelen elektromanyetik darbeleri analiz etmeye başladı. Çok dilli örüntü tanıma ve kozmik sinyal kayıtları üzerine eğitilmiş derin sinir ağlarını kullanarak kelimelerle değil, oranlarla ifade edilmiş öz yinelemeli bir dizi keşfettiler. Altın oran, Fibonacci dizisi, asal sayı spiralleri. Yani biyolojik yaşamda, galaksi oluşumlarında, DNA diziliminde ve dünya üzerindeki antik mimari yapılarda görülen kodların aynısıydı bunlar. Bazıları bunu tesadüf olarak geçiştirdi. Ancak sinyal sabit değildi. Zamanla değişiyor, güneş aktivitesine, gezegen yakınlığına ve hatta dünyadan gelen radyo emisyonlarına bile ince bir şekilde tepki veriyordu. Tüyler ürpertici bir keşif ortaya çıktı. Darbe desenindeki kısa bir bozulma, James Webb'in 3I Atlas'ı kızılötesi spektrumda ilk kez kilitlediği anla tam olarak örtüşüyordu. Bu da cismin onu gözlemlediğimizi tespit etmiş olabileceği anlamına geliyordu. Bizi gördüğümüzü biliyordu ve konuşmanın kendisinden daha eski bir dili konuşan matematiksel bir parmak iziyle yanıt vermişti. Bir inşa, yaşam ve tasarım diliydi bu. Araştırmacıları dehşete düşüren sadece yörünge ya da sinyal değildi. Yüzeyin altında yatanlardı. James Webb'in spektroskopisi, 3I Atlas'ın dış kabuğunda karmaşık karbon moleküllerinin, yani polisiklik aromatik hidrokarbonların soluk izlerini tespit etti. Bunlar sadece organik bileşikler değil. Prebiyotik kimyanın yapı taşları, amino asitlerin, RNA yapılarının ve nihayetinde yaşamın kendisinin öncüleri olarak kabul ediliyorlar. Bu keşfi bu kadar kaygı verici kılan şey ise saflıklarıydı. İlkel kuyruklu yıldızlarda bulunan kaotik karışımların aksine bu moleküller mükemmel bir şekilde yapılandırılmıştı. Bu da onların ya rafine edildiğini ya da büyütüldüğünü düşündürüyordu. Bazıları bunun bir tohum gemisi, yani sadece keşfetmek için değil, aynı zamanda kolonileşmek için tasarlanmış antik bir yaşam taşıyıcısı olabileceği teorisini ortaya attı. Ve eğer bu doğruysa, dünya tesadüfen bir hedef olmamış olabilir. Savaşın, yıkımın değil, asimilasyonun bir hedefi olabilir. Ekip biçmek, gözlemlemek ve eninde sonunda birleşmek için bir yer. Şimdi, Oumuamua, Boris ve 3I Atlas olmak üzere teyit edilmiş 3 adet yıldızlar arası ziyaretçiyle birlikte bilim insanları daha önce asla mümkün görmedikleri taşları yerine oturtmaya başlıyorlar. Oumuamua takla atarak sessiz ve hızlı bir şekilde ilerlemişti. Boris bir kuyruklu yıldızdı ancak olağan dışı bir şekilde hızlanmıştı. 3I Atlas ise melezdi. Yavaş, devasa, mühendislik harikasıydı ve güneş sisteminde kaldıkça karmaşıklığı artıyordu. Webb, onun yansıtıcı yüzeyinde ince değişiklikler kaydetmişti. Bir makinenin kendini ayarlaması, uyum sağlaması, hazırlanması gibi bir yeniden yapılanmayı düşündüren desen kaymaları vardı. Ve işte en dehşet verici gelişme. Son okumalara göre 3I Atlas ikincil bir sinyal yaymaya başlamıştı. Daha düşük frekanslı, daha uzun darbeler halinde ve dünyaya değil, derin uzaya doğru yönlendirilmişti. Dışarıya doğru yayın yapıyordu. Kimileri takviye çağırdığını söylüyor, kimileri ise rapor verdiğine inanıyordu. Ama her iki durumda da artık inkar edilemez bir gerçek vardı. Bu, hiçbir zaman sadece yıldızlar arası bir kaya değildi. Bu bir düğüm, bir sonda, bir haberciydi. Bilim insanları 3I Atlas'tan öğrenilecek her şeyi topladıklarını düşündükleri bir anda, gözlemle sonuç arasındaki bariyeri aşan bir şey oldu. Antarktika bölgesi üzerinde bulunan gizli bir atmosfer izleme programının parçası olan yüksek irtifa gözetleme balonu, kısa, keskin ve tam olarak Güney Kutbu'nun üzerinde merkezlenmiş güçlü bir mikrodalga patlaması tespit etti. Başlangıçta bu durum güneş parazitine bağlandı. Ta ki veri çapraz kontrolleri, zamanlamanın 3I Atlas'ın yörüngesindeki yeni bir açısal kaymayla mükemmel bir şekilde hizalandığını gösterene kadar. Ama hepsi bu değildi. Patlamadan saniyeler sonra donmuş kıtadaki birçok sismik istasyon, tektonik aktivite veya buz hareketiyle ilişkili olmayan ultra düşük frekanslı uğultular kaydetti. Bu frekanslar 3I Atlas'tan yayılan derin uzay darbesiyle perde ve süre olarak tamamen aynıydı. Birdenbire kozmik bir anomali olduğu düşünülen şey karasal bir müdahaleye dönüştü. Cisim, gezegenimizin manyetik alanını bir şekilde mi etkiliyordu? Ya da daha kötüsü buzun altında gömülü bir tür aktivasyonu mu tetikliyordu? 3I Atlas'ın dünyadaki doğal ya da başka türlü uyuyan sistemleri uyandırabileceği fikri sadece akıl almaz değil, aynı zamanda kabul edilemezdi. Yine de veriler tartışılmazdı. Görev kontrol merkezinde en genç veri analistlerinden biri, arşivlenmiş teleskop görüntülerinin derinliklerinde gömülü bir şeye rastladı.
3I Atlas'ın yörüngesini antik Babil yıldız haritalarından alınmış göksel bir koordinat ızgarası üzerine yerleştirdiğinde, cismin yolunun sadece gezegen dizilimleriyle değil, aynı zamanda birçok medeniyette kutsal sayılan yıldız takım yıldızları, avcı, ejderha ve ülker ile kesiştiğini fark etti. Zamanla çizildiğinde bu kesişimler mükemmel bir spiral oluşturuyordu. Güney Amerika, Afrika ve hatta hanedanlık öncesi Mısır'da bulunan antik mağara sanatında neredeyse birebir yansıyan bir spiraldi bu. Bazıları bu bağlantıyı sözde arkeoloji olarak reddetti, ancak Webb, bilim ekibindeki diğerleri, 3I Atlas'ın yolunun performans sergileyici, yani hareketine kodlanmış, sadece deseni tanıyabilecek kadar gelişmiş türler tarafından görülebilen ritüelistik bir haritalama olduğu hipotezine dayanarak sessizce modeller çalıştırmaya başladı. Peki ya bu nesne sadece seyahat etmekle kalmıyor, aynı zamanda insanlıktan çok daha eski bir kültürü, dili, anıyı, tarihi yayınlıyorsa? Ve eğer öyleyse spiral bir barış mesajı mıydı yoksa bizden öncekiler tarafından bırakılan bir uyarı mıydı? Gizli savunma çevrelerinde ve örtülü ödenekli kurumlarda gerilimler tırmanırken radikal yeni bir teori ilgi görmeye başladı. Kilit ve anahtar hipotezi. Bu fikre göre Oumuamua bir kilit, dünyanın hazırlığını, zekasını ve tepkisini pasif bir şekilde değerlendirmek için gönderilmiş sessiz, etkisiz bir nesneydi. Zararsızdı çünkü asla etkileşime girmesi amaçlanmamıştı. O bir tetikleyici, kozmik bir kasaydı. Ve üç gözlü Atlas işte anahtar oydu. Sadece gözlemlemek için değil, gezegenin derinliklerine gömülü, türlerimizde kodlanmış veya yörüngede etkinleşmeyi bekleyen bir şeyi ortaya çıkarmak için tasarlanmıştı. Bu teoriyi destekleyen şey, yalnızca birkaç gün önce yapılan bir keşifti. Dünyanın manyetosferinde üç gözlü Atlas'ın sinyaliyle mükemmel bir şekilde zamanlanmış minik bir salınım. Çıplak gözle görünmezdi ancak uzun menzilli haberleşme uydularını bozacak kadar güçlüydü. Bu fenomen yalnızca 6 dakika sürdü. Ancak bu süre zarfında iki Voyager sondası kısa süreliğine protokol dışına çıkarak analistlerin henüz deşifre edemediği garip veri patlamaları yaydı. Sanki içlerinde bir şey uyanmış gibiydi. Tanıdık bir şey, bir el sıkışması ya da bir yanıt gibi. Daha fazla bilgi sızdıkça tartışmalı ama ikna edici bir fikir yeniden su yüzüne çıktı. Portal hipotezi.
Kuantum alan teorisi ve egzotik madde araştırmalarından ilham alan bazı bilim insanları artık üç gözlü Atlas'ın geleneksel anlamda bir gemi ya da kaya olmadığını, daha ziyade hareketli bir geçit olabileceğine inanıyor. Uzayda seyahat etmek yerine kendi etrafında gerçekliği bükmesini sağlayan yerel uzay zaman bozulmaları yaratan bir şey. Kısacası hareketli bir solucan deliği jeneratörü. Kanıtlar mı? Webb teleskobu tarafından kaydedilen ve ısı ya da ışıkla açıklanamayan ince merceksel bozulmalar. Mikro tekillikler gibi davranan minik yerçekimsel bükülmeler. Daha da rahatsız edici olanı, bu bükülmelerin sadece ışığı değil, zamanı da etkilemesiydi. 3 saatlik bir gözlem penceresinde yakalanan spektral veriler, zamansal bir kayma gösteriyordu. Işık, olması gerekenden daha hızlı ulaşıyordu ki bu da ancak zamanın nesnenin etrafında sıkıştırılmasıyla mümkün olabilirdi. Eğer bu doğruysa o zaman üç gözlü Atlas sadece uzaylı bir araç değil. O yapay bir anomali, bir uzay zaman manipülatörü, bir kapı bekçisi ve dünya onun ilk varış noktası değil, sadece bir sonraki durağı olabilir. Webb teleskobu, üç gözlü Atlas'ın uzun süreli kızılötesi izlemesine devam ederken, bilim insanları şok edici bir keşif yaptı. Nesne sadece yıldız ışığını yansıtmıyordu. Elektromanyetik spektrumun oldukça kısıtlı bir bandında radyasyon yayıyordu. Gama ve yumuşak X ışını arasındaki bu aralığın doğal kozmik kaynaklarda neredeyse sessiz olduğu düşünülüyordu. Ancak üç gözlü Atlas, ikili bir dizi gibi hassas aralıklarla döngüsel atımlar üretiyordu. Araştırmacıları en çok rahatsız eden şey, emisyonların sadece yapay doğası değil, aynı zamanda dünya tabanlı enstrümanlarla etkileşimleriydi. Birçok uzay gözlemevi sensör, aşırı yüklenmeleri ve geçici kör noktalar bildirdi. Avustralya'daki bir prototip teleskop, yalnızca milisaniyeler süren bir sinyal yükselişiyle birincil algılama çipini eritti. Sonuç yıkıcıydı. Üç gözlü Atlas, bizi kör edebilme, enstrümanlarımızı susturabilme, görmemize izin verilenleri manipüle edebilme yeteneğine sahipti. Oumuamua gizemliydi ama asla düşmanca değildi. Üç gözlü Atlas ise stratejik görünmeye başlıyordu. Sinyalleri fener değil, ince, hassas ve derinlemesine kasıtlı karıştırma alanlarıydı. Artan küresel endişeyle birlikte çok uluslu bir araştırmacı ekibi, Üç gözlü Atlas'ın en yakın geçişi sırasında dünyadaki doğal elektromanyetik alanların davranışını ölçmek için beklenmedik bir deney başlattı.
Buldukları şey kapalı kapılar ardında paniğe neden oldu. Dünya genelinde manyetik anomali dedektörleri daha önce hiç görülmemiş bir senkronizasyon modeli kaydetti. Kadim volkanlar, kristal mağaralar, hatta fay hatları üç gözlü Atlas'ın atımlarıyla aynı frekansta rezonansa girmeye başladı. Sismograflar bazı jeologların kalp atışına benzediğini söylediği düşük seviyeli titreşimler kaydetti. 43 saniyede bir mükemmel bir senkronizasyonla atan. Ancak en ürkütücü olanı hayvanlarda gözlemlenen bir fenomendi. Göçmen kuşların, balinaların ve hatta yeraltı böceklerinin tüm popülasyonları aynı anda navigasyon modellerini değiştirdi, sanki görünmez bir pusula yönünü şaşırmış gibiydi. Sanki dünyanın kendisi bir şeyi, litosferine gömülü bir deseni hatırlamıştı ve üç gözlü Atlas onu yüzeye çıkaran tetikleyiciydi. Pasifik'in ortasında bir teknoloji milyarderi tarafından finanse edilen özel bir uydu dizisi daha önce kaydedilmiş hiçbir şeye benzemeyen bir sinyal patlaması yakaladı. Dünyadan da bilinen hiçbir uydudan da gelmiyordu. Üç gözlü Atlas'tan kaynaklanıyor ve doğrudan Ay'a doğru yönelmişti. Mesaj bilinen hiçbir dilde değildi. Beş boyutlu veride kodlanmış çok katmanlı bir dalga paketi olarak yapılandırılmıştı. Genlik, frekans, zaman, polarizasyon ve harmonik ton. Sembolik matematik uzmanları kodu çözmeye çalıştı. Dil bilimciler simülasyonlar yürüttü. Ancak ortaya çıkan bir cümleden çok bir komuttu. Bilinmeyen bir sistem tarafından yürütülebilecek gibi görünen yapılandırılmış bir talimatlar dizisiydi. NASA'nın derin uzay ağı yörüngesini takip ettiğinde korkunç gerçeği doğruladı. İletim çok belirli bir ay koordinatına, olağanüstü yüksek kütle yoğunluklarına veya maskonlara sahip iç faaliyetlerin kadim kalıntıları ya da başka bir şey olduğuna inanılan bir bölgeye isabet ettiğini gösteriyordu. Artık teori bilim kurgu olmaktan çıkmıştı. Üç gözlü Atlas, ayda gömülü bir şeyi etkinleştirmeye çalışıyor olabilirdi. Sahne arkasında tüm çabalar bilimsel değildi. Nesnenin davranışını test etmek için son bir çabayla gizli bir yörünge platformundan bir haberleşme uydusu kılığına sokulmuş gizli bir askeri sonda fırlatıldı. Görevi üç gözlü Atlas'ın yakınından geçmek ve iyonize parçacık dalgaları kullanarak yüksek çözünürlüklü bir tarama yapmaktı. Sonda hedefine asla ulaşamadı. Hedefe 1 milyon 300 bin kilometre kala besleme kesildi. Başlangıçta analistler teknik bir arıza olduğunu varsaydılar. Ancak sinyal kaybından 27 saniye önce sonda en tecrübeli uzmanların bile kanını donduran bir şey kaydetti.
Bir enerji duvarı. Fiziksel bir yapı değil, Faraday kafesine benzer, kafes şeklinde düzenlenmiş yüklü parçacıklardan oluşan bir alandı. Adeta görünmez bir engele çarpmak gibiydi. Alınan son görüntü sondanın kendisinin fraktal bir yansımasını gösteriyordu. Sanki cisim kusursuz bir taklitle geri taranıyormuş gibiydi. Sonra sessizlik. İşte o an inkar edilemez hale geldi. Üç göz Atlas sadece tehditleri tespit etmiyordu. O, kalkanlı, tepkisel ve belki de canlıydı. Biyolojik anlamda değil, kuantum anlamda. Bilinçli bir makine. Hafızası olan bir sistem. Asla ulaşmamamız gereken bir şeyin bekçisi. Peki şimdi kimsenin yüksek sesle dile getirmeye cesaret edemediği o soruyu soruyoruz. Ya üç göz Atlas güneş sistemimize sadece şans eseri denk gelmediyse? Ya hiç girmediyse de uyandırılmış, bekleyen, uykuda olan, keşif için değil, tekrar için bir yörünge üzerine konumlandırılmışsa? Ya onun rotası kadimse, medeniyetlerle sadece belirli bir eşiğe, bir teknolojik farkındalık, bir kozmik merak, bir cüretkarlık seviyesine ulaştıklarında kesişmek üzere hesaplanmışsa? Ve ya biz o çizgiyi çok erken aştıysak? Çünkü belki de asıl dehşet, üç göz Atlas'ın yapay olması ya da canlı olması veya hatta bizi izlemesi değildir. Belki de en korkunç gerçek bizi hiç izlemiyor olmasıdır. Yaptığı her şeyin, her sinyalin, her ayarlamanın, her sessiz manevranın başka bir şey için, arkasındaki bir şey için, hala yolda olan bir şey için olmasıdır. Ve bu durumda biz sadece yıldızların ötesinden bir cisim keşfetmekle kalmadık. Biz bir işaret fişeğini, bir kilidi, bir uyarıyı tetikledik. Ve şimdi evren dinliyor.